Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Aydın Yayınlarından çok güzel bir trigonometri sorusu çözelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel hazırlanmış. Hemen sorumuza bakalım. Erdem öğretmenin sınıfı için hazırladığı matematik yazılı kağıdı aşağıda gösterilmiştir. Arkadaşlar birazdan yazılı kağıdını inceleyeceğiz. Devam edelim. Tüm sorulara cevap veren öğrencilerden bir tanesinin birinci soruya verdiği cevap şeklindedir. Bu öğrenci diğer soruları bu çizdiği grafiğe göre cevaplamıştır. Çözüm yoluna bakılmaksızın her sonuç birbirinden bağımsız puanlandırılmıştır. Buna göre bu öğrencinin aldığı puan en çok kaçtır? Şimdi birinci soruya bakalım arkadaşlar. Demiş ki f fonksiyonun kuralı fx eşittir sinüs x olmak üzere birinci soru y eşittir fx'in yani sinüs x'in 0,3 pi aralığındaki grafiğini çiziniz. Arkadaşlar öğrencimizin verdiği cevap burada. Fakat biz sinüs x'in 0,3 pi aralığındaki grafiğini hep beraber çizelim. Aslında grafiğin şu şekilde geldiğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Sinüs x'in grafiği bu şekilde devam ediyor. 0,3 pi aralığında demiş ama biz 0,2 pi aralığında çizelim. Çok detaylandırmaya gerek yok. Şimdi sinüs 0, 0. Sinüs 90'ın 1 olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Değil mi? Sinüs pi'nin 0. Arkadaşlar burası 3 pi bölü 2. Sinüs 3 pi bölü 2'nin eksi 1 ve sinüs 2 pi'nin 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu aynı bu şekilde öğrencimizin çizdiği gibi devam ediyor. Bakın böyle ben biraz büyük çizdim. 2 pi'den sonra böyle dönüp 5 pi bölü 2'de 1 oluyor. Şurası 5 pi bölü 2 olsa bakın hatta şunu da gösterelim. Şurası 5 pi bölü 2 olsa bu da 1 oluyor. Şuraya 5 pi bölü 2 de güzel yazayım da. 5 pi bölü 2 olsa 1 oluyor. Tamam. Öğrencimizin çizdiği grafik ile bizim çizdiğimiz grafikte aslında verdiğimiz değerlerde bir sorun yok. Fakat öğrencimiz bakın arkadaşlar biraz sivri çizmiş. Doğrusal grafik çizip doğrusal grafikleri birleştirmiş gibi düşünebiliriz. Fakat bizim sinüs x grafiğimizde arkadaşlar sivri uç yok. Dolayısıyla birinci soruya verilen cevap öğrenci tarafından yanlıştır. Sinüs x'in grafiğini çiziniz demiş. Fakat bu şekilde çizmiş. Yani yanlış çizmiş. Birinci sorunun cevabına 0 puan olarak verdik. Şimdi demiş ki ikinci soruda y eşittir fx'in periyodunu bulunuz. Arkadaşlar y eşittir fx sinüs x'in periyodunu bulurken öğrencimiz formülden yararlanmayacak. Grafiğine bakıp periyodu söyleyecek. Periyot ne arkadaşlar? Grafiğin belirli aralıklarla kendini tekrar etmesi. Bakın arkadaşlar sıfırdan başladı. Burası yok. Sıfırdan başladı grafik. Geldi. Bu şekilde gitti 2pi. 2pi'den sonra bakın grafik yine aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Böyle gelip aşağıdan devam edecek. Yani grafiğe bakarak sinüs x'in periyoduna biz 2pi diyeceğiz. Doğru grafiğimize bakarak. Fakat öğrencimiz yanlış grafiğine bakarak böyle gelip devam edecek. Bakın 2pi'den sonra arkadaşlar grafik kendini tekrar edecek. Dolayısıyla öğrencimiz de sinüs x'in periyoduna 2pi diyecek. Yanlış grafikle doğru cevabı verecek ve 10 puanı alacak arkadaşlar.
Üçüncü soruda demiş ki y eşittir fx küçüktür 0 eşitsizliğinin 0,2 pi aralığındaki çözüm kümesini bulunuz. Fx'in sıfırdan küçük olduğu durum demek arkadaşlar. Fx'in grafiğinin x ekseninin altında kalan kısım demek. 0 ile 2 pi aralığında istenmiş. Bakarsak arkadaşlar fx'in x ekseninin altında kalan kısım pi ile 2 pi aralığında. Biz doğru grafiğimize bakarak üçüncü sorunun cevabını şuna diyeceğiz arkadaşlar. Pi virgül 2 pi aralığı. Öğrencimiz gelecek arkadaşlar. O da 0 ile 2 pi aralığında kendi çizdiği yanlış grafiğe bakarak cevaba pi virgül 2 pi diyecek. Yani doğru cevap vermiş olacak ve 10 puanı alacak. Buraya da 10 puan yazalım. Dördüncü soruya bakalım. Demiş ki y eşittir fx'in 0,2 pi aralığında azalan olduğu en geniş aralığı bulunuz. Yine 0,2 pi aralığında istenmiş. Yani şuraya kadar inceleyeceğiz arkadaşlar. Devamı yok. Azalanlık şöyle söyleyelim. Dağa tırmanıyorsam artandır. Dağdan iniyorsam azalandır. Bakın dağa tırmandım arkadaşlar pi bölü 2'ye kadar. Dağdan inmeye başladım. Nereye kadar indim? 3 pi bölü 2'ye kadar. Yani fx'in azalan olduğu aralık arkadaşlar pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 aralığı. Öğrencimiz gelecek kendi grafiğine bakacak. O da yanlış grafiğinde arkadaşlar. Bakacak ki pi bölü 2'den sonra azalmaya başlamış ta ki 3 pi bölü 2'ye kadar. Yani öğrencimiz de doğru cevabı verecek ve 10 puanı alacak arkadaşlar. Şimdi 5. soruya bakalım. Fx eşittir 1 denkleminin yine 0,2 pi aralığındaki çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar fx'in 1 olduğu 0 ile 2 pi aralığında sadece pi bölü 2 var. Bakın f pi bölü 2 şuraya yazayım değil mi? F pi bölü 2 kaçtır? 1'dir 0 ile 2 pi aralığında. Dolayısıyla çözüm kümesi pi bölü 2. Öğrencimiz de geldi arkadaşlar kendi grafiğinde baktı. 0 ile 2 pi aralığında f pi bölü 2 1. Yani o da çözüm kümesi 1 dedi. Dördüncü sorudan da 10 puanını aldı arkadaşlar. 5. sorudan da. Şimdi 6. soruya gelelim. 6. soru dikkat. F pi bölü 4 artı f pi bölü 6 artı f 5 pi bölü 3 toplamının değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar bakın f pi bölü 6'yı bulurken 186'ya böl 30. Gidip de f pi bölü 6 yani sinüs pi bölü 6 sinüs 30'u denklemde yerine yazarak bulmayacak. Bakın ne demiş soruda? Öğrenci diğer soruları bu çizdiği grafiğe göre cevaplamıştır. Yani f pi bölü 6 mesela şurada bir yerde değil mi? F pi bölü 6 arkadaşlar. Gidip bunun grafiğindeki karşılığını alacak. Şimdi bizim doğru çizdiğimiz grafik burada. Öğrencimizin çizdiği grafik arkadaşlar şöyle aşağıdan gelse. Şimdi bakın arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım hatta. F pi bölü 6'yı bulalım. Pi bölü 6 burada. Çünkü öğrenci grafiğe göre yorumlayacak. Pi bölü 6'dan gittik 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 öğrencimizin grafiğine geldik. Bu grafikteki karşılık A olsun. Arkadaşlar bakın biraz daha çıktığımızda pi bölü 6 bizim grafiğimizde B değerine geliyor. Yani öğrencimizin çizdiği grafik ile bizim çizdiğimiz grafik farklı olduğu için F pi bölü 6'nın değerleri de farklı. Yani f pi bölü 4, f pi bölü 6, f5 pi bölü 3 farklı bulunacak ve arkadaşlar bizim bulduğumuz doğru sonuçtan öğrencimiz yanlış çizdiği grafik yardımıyla yanlış bir cevap bulacak ve buradan alacağı puan 0 olarak gelecek. Yani arkadaşlar öğrencimizin alabileceği en çok puan kaçmış? 10, 20, 30, 40. Yani arkadaşlar bizim doğru cevabımız Ceyhan olarak geldi diyeceğiz. Umarım çözümlerimiz sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir soruydu.